Merhaba arkadaşlar, ben Aydın Özyiğit. Bu videomuzda size SolidWorks'ta zincir tasarımının nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Öncelikle yeni bir part açarak işleme başlıyoruz. Ön düzleme bir sketch açalım. Bu sketch'e çapı 10 olan bir çember çizelim. İkinci çemberimizi de aynı doğrultuda çizelim. Yine çapı 10 olsun. Şu an zincirin her bir adımının tasarımını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu tasarımı ben kendim kabaca yapıyorum. Bunu ince ayrıntılarını ya da hani tasarımın değişikliğini yapmak size kalmış bir şey. İstediğiniz gibi adımları tasarlayabilirsiniz. 67. Bunu katıya çevirelim. <clears throat> Katının ön yüzeyine bir daha sketch açıyoruz. Ve bu sefer çapı daha büyük olan iki tane çember çiziyoruz. Şimdi bu iki <clears throat> çemberi benim bağlamam lazım. Peki nasıl bağlayacağım? Dediğim gibi hani tasarımı siz nasıl isterseniz o şekilde devam ettireceksiniz. İsterseniz buradan düz bağlarsınız. İsterseniz bir yayla bağlarsınız. <clears throat> Ben bu şekilde bir yay şeklinde bağlayacağım. Boş bir alana bir tane çember çiziyorum. Bu çemberle alttaki çemberi teyitlemem lazım. Bunu nasıl gerçekleştireceğim? Bu çembere farenin sol tuşuyla tıklıyorum. Kontrole basarak alttaki çembere tıklıyorum ve tanjant butonuna tıklıyorum. Aynı şekilde diğerine de aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Trim komutuyla fazlalıkları buluyorum. Buna da bir yarıçap <clears throat> verelim. Bu yayı alt tarafa benim kopyalamam lazım. Onun için bir tane center line, eksen çizgisini yatay olarak buraya çiziyorum. Tam ortasına kalacak şekilde. İkisini kontrole basarak seçiyorum ve aynalama işlemini gerçekleştiriyorum. Şimdi trim komutuyla fazlalıkları yine budayalım. OK, features.
Şimdi buna da bir katı verelim. Şu an yarısını tasarlamış bulunmaktayız. İkisini seçip mirror komutuna basarak da <clears throat> diğer yarısını aynalama işlemini gerçekleştirelim. Mirror face plane, aynalama yüzeyi plane. Şimdi aynalama yüzeyini seçelim. OK'ye basalım ve zincirin ilk adımının tasarımını gerçekleştirdik. Şimdi bunu kaydedelim. Masa üstüne. Daha sonra yeni bir part açarak zincirin diğer adımını çizelim. Ön düzleme bir sketch açtık. <clears throat> Yarıçap 5 olan bir çember çizdik. Yarıçapı 7,5 olan ikinci çemberimizi çizdik. Aynı şekilde arası 60 gelecek şekilde bunları aynalıyoruz. Kopyalama işlemi gerçekleştireceğiz. <clears throat> Eksen çizgisini ortaya çizelim. Kontrole basarak çemberleri seçelim ve aynala diyelim. Fazlalıkları delete komutuyla silelim. Arasının 60 olduğuna emin olalım. Bunu katıya çevirelim. Daha sonra katının yüzeyine bir daha sketch açalım. Çapı 30 olsun. İkinci çemberimizi çizelim. Zincirin diğer adımında yaptığımız gibi yine bunu bağlamamız gerekiyor. Yine aynı şekilde kontrole basarak seçiyorum tanjant. Kontrole basıp tutarak seçiyorum tanjant. Bu da Smart Dimension. Yarıçapını 75 vermiştik. Bunu da aynı şekilde verelim. Ve alt tarafa aynalama işlemini gerçekleştirelim. <clears throat> Fazlalıkları budayalım.
Hayır. Unuttuğumuz bir nokta var. Bu kısımlarda bizim boş bırakmamız gerekiyordu. Diğer adıma bağlamak için. Bunu da Sketch Convert diyerek aktif hale getirelim. Şu an gördüğünüz gibi açık bıraktı oraları. Şu an yarısını tasarlamış bulunuyoruz. Bunu da aynalama butonuyla, komutuyla diğer yarısını yapalım. Şimdi bunu da kaydedelim. Bu da bizim part 2'miz olsun. Şimdi zincirin birbirine bağlantılı olan iki adımını, iki parçasını çizdik. Şimdi bu adımları çoğaltacağımız yolu çizmemiz lazım. Yani hangi yolda izlemesi gerekiyorsa bizim o yolu bir oluşturmamız lazım. Zincir birçok şekilde, yani birçok yolda yürüme işlemini gerçekleştirebilir. Bu yani imalata göre değişebilir. Ben bisiklet pedalının zincirine bir örnek olsun diye ona benzer bir şey çizeceğim. Yani tasarımı o şekilde, ona benzeyecek şekilde yapacağım. Bunu silelim. Şimdi bu ikisini benim birleştirmem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım? Boş bir alana bir tane çizgi çiziyorum. Daha sonra bu <clears throat> çizgiyle çemberi kontrole basarak seçiyorum ve tanjant butonuna basıyorum. Yine aynı şekilde diğerlerini yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada bir sıkıntı oldu. Bu sıkıntı nedir? Çemberimizi yukarıya taşıdı. Biz de aynı eksende kalmasını istiyorduk. Aynı düzlemde, aynı çizgisel eksende. Şimdi bunu düzeltelim. Nasıl yapalım? Geri. Bunu düzeltmek için de bu çemberimizi bizim sabitlememiz gerekiyor ki sağa sola kayma yapmasın.
Yine kontrole basarak bunları seçiyorum ve tanjant butonuna basıyorum. Şu an çizgi her iki çembere de teyit oldu. Fazlalıklarını bulayalım. Ve alt tarafa da aynı işlemi gerçekleştirelim. Bunun için önce bunu <clears throat> eksen çizgisi haline getirelim. Ve aynalama butonunu yapalım. Fazlalıklarımızı bulayalım. X'ten kaldıralım. Peki bu yol, çizeceğimiz yolu nasıl yapacağız? Bizim iki tane zincir adımı vardı. O adımları montaj yaptığımız zaman ve çoğaltacağımız adet bazında, yani yolumuz eğer ki fazla ölçüde olursa ya da eksik ölçüde olursa adımlar birbirini tamamlayamaz. Hani sıfıra sıfır gelmesi lazım adımların uçlarındaki millerin merkezlerinin. Bunun için de yani ikisinin toplamının bir katı olacak şekilde 15 katı, 20 katı, 30 katı olacak şekilde bir yay yol çizmemiz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl anlayacağız? Biz 60'a 60 çizmiştik merkezlerin arasına. 60, 120, 30 tane zinciri bağlayacak şekilde, yani 3600'e yakın, 3600 olacak şekilde bir yol yapalım toplam uzunluğu. Peki bunu nasıl ayarlayacağız? Öncelikle şu ölçüsü değişmeyecek şekilde eşittir küçük çember. Bunu bir sabitleyelim. Daha sonra şu an birbirine bağlı ölçü yapmak için denklem işareti karşımıza geldi. Eşittir büyük çember. Peki bu ne işe yarıyor? Bu birbirine bağlı <clears throat> ölçüler yapmamızda kullandığımız bir komut. Birazdan nasıl çalıştığını zaten aktif olarak göreceksiniz.
Bizim yolumuzun toplam uzunluğu 3600 mm civarı demiştik, yapalım demiştik. Bunun için eşittir 3000 önce parantez içine 3600 eksi bu eksi bu, parantezi kapat, bölü 2. 1600, ha, pardon, 3600 çok düşük oldu, negatif değer oldu dedi. Nasıl yapalım? 3600'ün iki katı 7200, 7200, 3600 daha 9800 mü yapıyor? Yok, 10800. 10800. Şimdi aynısını aşağıya gerçekleştirelim. Eşittir. Bu da buna diyelim. Bu çemberimizin merkezi biraz aşağıya kaydı, yayımızın merkezi. Şimdi bunu birbirine yatay hale getirelim ki yatay hale geldi. Tamam. Şimdi yolumuzun toplam uzunluğunu oluşturduktan sonra buraya iki tane <clears throat> nokta atamamız gerekiyor. Bunu neden yapıyoruz? Bunu birazdan göreceksiniz. Şimdi bu noktalara mesafe verelim. Bir tanesi 40 değil 30. Diğeri 90. OK diyoruz. Şimdi front plane ön düzleme bir daha bir sketch açıyoruz. <clears throat> Açtığımız sketch'e bir tane çizgi atıyoruz. Bu çizgiyi de bu çizdiğimiz çizim üzerinde dik hale getiriyoruz. Ve yüzey komutuyla bunu uzatıyoruz.
Aynı şekilde bir sketch daha açıyoruz ön düzleme. Ve bir çizgi daha çiziyoruz. Dik hale getiriyoruz. Surface'den yine aynı şekilde. Şimdi bunu çizdiğimiz yol boyunca çoğaltmamız gerekiyor. Bu düzlemi. Şurada bir sıkıntı var gibi. Bu buna yatay diyeceğiz. Evet. Aynı şekilde de bu da buna yatay. <clears throat> Buralarda bir sıkıntı yok. Tanjant, pardon, yatay diyorum ya. Okey. Daha sonra bunları çoğaltma işlemine geçiyoruz. Buradan Curve Driven Pattern. Şöyle yapalım. Öncelikle sketch'imizi seçelim. Ondan sonra komutumuza gelelim ve <clears throat> buradan Bodies to Pattern. Peki buraya kaç tane sığacak? 30 tane mi? 10.800 arası 60'tı. Şöyle yapalım, hemen hesaplattıralım. 10.800 bölü 120, 90, 90 tane sığacakmış. 90 yarısı olacak. Niye? Yarısı da buna kalacak, diğer şeye. Şimdi bunu çoğalttık. Diğerine de çoğaltmaya geçelim. <clears throat> Sketch'imizi seçelim. Linear pattern, curve driven pattern. Şimdi yine aynı şekilde bodies to pattern. 5 bu. Bunu seçtik.
Çoğaltma işlemini yaptıktan sonra <clears throat> bunu da kaydedelim. Bu da part 3'ümüz olsun bizim. Ve daha sonra çizimden montaj oluştur komutuna gelelim. Part 3'ü bir çekelim buraya. Ona dik bakalım. Part 1 ve Part 2'yi çağıralım. Mate. Bu iki parçayı birbirine montajlayalım. Aynı merkezi. Burayla burayı sabitliyoruz. Bu parçanın top plane ile bu parçanın top plane'ine paralel yap diyoruz. OK'ye basıyoruz. Ve daha sonra bunları yola sabitlememiz gerekiyor bizim. <clears throat> Yola getirmemiz gerekiyor. Yine montaj komutuna basıyoruz. Part 3'ün front plane ile, yani ön düzlemi ile Part 1'in ön düzlemini birbirine çakıştırıyoruz. Yine Part 1'in üst düzlemiyle bu çizgiyi çakışık haline getiriyoruz. OK'ye basıyoruz. Şimdi bu yol üzerinde bunu sabitledik. Şu noktaya da bizim bunu sabitlememiz gerekiyor. Montaj yapmamız gerekiyor. Mate. Bunu seçtik. Bu noktayı seçtik ve bu nokta aradaki ile aynı merkezde olsun diyoruz ve OK'ye basıyoruz.
Tamam. <clears throat> Şimdi bir hata yaptık. Bu hatayı düzeltelim. Şöyle yapalım. Part 3'e gelelim. Bunların sayısı eksik oldu. Yanlış hesaplama yapmışız. 90'a 90 olacak şekilde kaydediyoruz ve montaj çizimimize geliyoruz. Şimdi bunları bizim bu yol boyunca çoğaltmamız gerekiyor, bu iki adımı. <clears throat> Bunu nasıl gerçekleştireceğiz peki? Burada Feature Driven Component Pattern komutu var. Buna tıklıyoruz. Parçamızı seçiyoruz. Part 1'i ve hangi parça üzerinde yol boyunca hangi parçayla birlikte çoğalmasını istiyorsak onu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi çoğaltma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi aynısını bizim diğer parça için de yapmamız gerekiyor. Bunun için yine aynı şekilde komutumuza geliyoruz. Bu sefer part 2'yi seçiyoruz. Ve çoğaltma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunu da bir gizleyelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi bu tasarım biraz büyük oldu. Bunu isterseniz daha küçük bir tasarım haline getirebilirsiniz. Hatta biraz daha yakın ölçülerde yapalım. Şunu 1200 yapalım. Şunu 2400 yapalım. Şunu 10.850 5400 olsun.
Yüzeylerin boyu biraz büyük oldu. Şimdi bunları düzeltelim. Bu çok bir şey değiştirmeyecek ama biri uzun biri kısa olsun. Şimdi bunların sayısını da düşürmemiz gerekiyor aynı oranda. Yarı yarıya yolumuzun boyunu düşürmüştük. Bunların çoğaltma sayısını da yarı yarıya düşürmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi biraz daha belli hale geldi. <clears throat> Bu şekilde şuna bir bakalım. Evet. Şunu bir göster diyelim. Yeniden bak. Niye bu hale gelmiş hemen ona bakalım. Şunları silelim. Çoğaltma işlemini tekrar yapalım. Komutumuza gelelim. Okey. Yine aynı şekilde diğer parçamızı çoğaltalım. Gizle diyelim. Gördüğünüz gibi durum düzeldi. Zincirimizi tamamlamış olduk bu şekilde. Ben Aydın Özyiğit. Videoların devamını izlemek isterseniz eğer aydınözyigit.blogspot.com.tr'ye tıklayarak diğer videoların devamına ve yeni videolara buradan bakabilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalımızdan da takip ederseniz diğer videolarımı görebilirsiniz.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek üzere.